Şimdi kutsal topraklarda çok farklı bir yerdeyiz. Burası aslında birçok kişinin bir alışveriş merkezi olarak, alışveriş mekanı olarak bildiği ve hemen Mescid-i Haram'ın karşısında, daha doğrusu avlusunun içerisinde bulunan Zemzem Tower. Bu Zemzem Tower'ı e, duymuşsunuzdur mutlaka daha önce. E, yalnız burası e, birçok tartışmanın da e, odak noktasında olan bir yer olmasına rağmen şimdi bugün size anlatacağımız e, bu yer e, çok da farklı bir seçenek aslında buraya gelen e, hac ya da umre için gelen e, Allah dostları için. Burası Zemzem Tower'ın dokuzuncu katında bir mescit. E, çok da büyük bir mescit. Yani e, bizim işte Türkiye'deki birçok camiden de daha e, geniş bir alana da sahip. Şimdi özelliği şu, hemen Mescid-i Haram'ın karşısında bulunuyor. E, eskiden bu camdan baktığınız zaman Kabe'yi de görebiliyordunuz buradan ama şimdi tabii inşaatlar yükseldikçe, e, orada e, çalışmalar sürdükçe artık e, Kabe'de görünemez oldu tabii haliyle. E, ama en azından Mescid-i Haram'ı e, karşınıza alıp e, burada e, namaz kılabiliyorsunuz, ibadet yapabiliyorsunuz. Zaten burası yedi yirmi dört açık bir yer e, ve ilginç bir şey. Şimdi eskiden bir Osmanlı geleneği olarak Kur'an halkaları vardı. Ee, Osmanlı kutsal topraklara bıraktığı izlerden e, belki de en e, hatırlanacak olan, en e, anlamlı olan e, izlerden bir tanesi Osmanlı'nın Kur'an halkalarıydı, ilim halka halkalarıydı. E, buraya gelen, Mescid-i Haram'a gelen e, o coğrafyanın, İslam coğrafyasının en üstün alimleri burada Kur'an halkaları oluştururlardı. Ve e, burada yaptıkları derslerle fıkıh, kelam, hadis gibi birçok konuya değinirlerdi. Şimdi tabii e, yıllar geçti aradan ve farklı şeyler oldu, farklı e, olaylar yaşandı. E, hatta bir dönem Mescid-i Haram'ın e, içerisinde işte bir siyasileşti bu e, derslerden bazıları. Bu da bir rahatsızlık e, oluşturdu. Dolayısıyla o dersler artık yapılamıyor. Yani burada sadece e, doğal olarak tabii, yani buranın yönetimi Suudilerde olduğu için, Suudi Arabistan yönetimi olduğu için Suudi Arabistan e, yetkilileri, onlara e, ait din görevlileri buralarda e, dersler veriyor. Ama e, bahsettiğim şey şu, Burada da yani Zemzem Tower'ın e, içindeki bu e, büyük, artık mescit diyeceğiz ama bizim dediğimiz gibi birçok camiden neredeyse daha büyük bir yer. Burada da e, bu ilim halkaları devam ettiriliyor. Az önce Arapça ve İngilizce olarak e, iki farklı dilde e, bir e, kısa da olsa bir ders verildi. E, dersin konusu e, fıkıhla ilgiliydi, bir fıkıh konusuydu. Bu fıkıh konusunu önce e, Arapça anlattılar. Daha sonra e, yine İngilizce e, anlattılar. O ara hatta bir, birisi geldi. E, orada işte anlatan e, hocaya bir soru sordu. O sorunun cevabını aldı. E, dolayısıyla e, sözün özü, yıllar önce buraya e, belki de medeniyetin zirvesini taşıyan Osmanlı'nın e, buraya bıraktığı en güzel miraslardan biri olan o ilim halkaları bir şekilde devam ediyor. Ama bir farkla günümüz e, şartlarıyla, günümüzün değişen farklılıklarıyla, e, çünkü e, o ilim halkalarının artık yerini e, dijital dersler aldı. O ilim halkalarının ve o e, büyük alimlerin yerini artık e, farklı e, dillerde konuşan e, uzmanlar aldı. Böyle oldu. Ama değişen, değişmeyen bir şey var burada. O da e, Kur'an-ı Kerim'in eline alıp karşısına da Kabe-i Muazzama'yı çekip e, karşısına da Kabe-i Muazzam, Muazzama'yı alıp burada e, ibadetini yapan insanlar, işte buranın değişmeyen e, bir lezzeti, değişmeyen bir görüntüsü oldu. E, Allah kabul etsin. Burası gerçekten işte dediğimiz gibi e, farklı bir seçenek olabilir. Biz de e, sizlere burayı tanıtmak istedik efendim.